Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Stranded Deep serimize şimdi evet suya ihtiyacımız var. Canımız da biraz azalmış. Canı nasıl düzelteceğiz emin değilim. Bir saniye, neyim eksikti? Su eksikti değil mi? Biraz daha coconut toplayabilirim. Aa, şuralardan görebiliyor muyum coconut? Ah, yok. Şuralarda falan olabilir. Aslında bunlardan birkaçını kırabiliriz ya. Ben şurada bir tane şey yapmıştım hatırl yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Tamam. Bir pile var. Bununla yapabileceğim bir şey var mı benim? Yok. Yok. Taba bakalım. Aslında kırıp oradan belki bir şeyler alabilirim ama gerçi emin olamadım ya. Şunları birazcık daha şuraya bırakayım. Bugün biraz daha adayı keşfedebiliriz. Ee, adada domuz var. Onu fark ettim. Bunlardan bir şeyler yapılıyordur büyük ihtimalle. Şurada mesela structure'da hani yapmasını işte loom var mesela, buna kasabilirim ama bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Tanning rack var. Aa, bu büyük ihtimalle hayvan derisiyle alakalı bir şey. Furniture'dan yapmak istediğim bir şey ya, zannetmiyorum. Yatak yapabilirim aslında. Güzel gözüküyor. Aa, wood shelf var. Plank shelf var. Corrugated shelf. Da aynen ev olayına fazla girmedim yani. Ellemedim bile. Hmm, şimdi biraz da şeyi kasabiliriz aslında. Şu smoker tarzı şeyleri kasabiliriz. Aa, şunu yapsak aslında fena olmaz ya. Hmm. Ne istiyorsun sen benden? Wood stick istiyorsun. Lashing istiyorsun. Tamamdır, hafiften şunları toplamaya başlayalım. Bunları alamıyorduk her zaman gibi, hatırladığım gibi. Palm tree var. Geç. <clears throat> Şunun yapraklarını almışım. Lashing için gene şeye ihtiyacım var. Of, gene. Abi ben öleceğim burada bir gün ya. Harbiden öleceğim. Şu yılan beni soka soka öldürecek. Tamam, şu şuraya geçelim. Aslında uyku var mı? Uyku var. Böyle birazcık uyuyabiliriz sabah olana kadar. Bence gayet mantıklı bir fikir. Hem şu yılanları da daha iyi görürüz diye geliyor aklıma. Şimdi uyumak için evet save yapayım bir. Sleep diyorum. Güzelce bir uyuyalım. Bir sabah olsun. Bir kendimize gelelim. Güzel. Ama şimdi açlığım falan da artmış. Oo, susuzluk. Su birikmemiş burada. O birazcık kötü, su birikmemiş olması. Ah, şunları nasıl kullanacağımı hala öğrenemedim. Bir tane daha kova bulursak iyi olacak gibi geliyor bana. Hmm. Tamamdır. O zaman şey bulacağız. Coconut bulacağız. Bugünkü ilk görevimiz susuzluğu gidermek olsun. Çünkü çok fazla susuzluk olayı yaşıyoruz. Şurada var mesela. Ben burayı kırabilirim. Şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. İlle de şu, dur şunu alayım da gençler. Lashing yapacağız çünkü. Şu ağacı bir kıralım. Üzerinde çünkü birkaç tane şey var. Ee, coconut var. O coconutlara ihtiyacım var.
A gayret. Kırıyor muyum? Bak gene geliyor ses. Ama Allah'tan görebiliyorum artık şu an. Bak geliyor bir ses. Dur iki kulaklığı da takayım da adam gibi duyayım şunu ya. Bir Ha şurada bak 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 bak. Direkt orada bekliyor hazır. Tamam lan, takılmıyorum seninle. İzlemesin de beni. Ne? Ha şuradan alabiliyorum direkt. Coconut. Çok güzel. Şu kısalardakini alayım da ilk başta. Aynen. İki coconut. Oo, şuradan alabiliyormuşum ya direkt. Tamamdır. Üç tane coconut var şimdi. Bunları alıp şey yapalım. Şöyle atalım. Çok güzel. Bunların üç tanesi doyuracaktır beni. Bir arkadaşlar şey yorumlarda şey yazmış. İlk kere vurursan aynı zamanda yiyebilirsin de diye. Onu da bakacağım şimdi. Şöyle alalım. Şunu içmeye başlayalım. Tamam. Sonuncuyu da alıyorum. Tamam. Bunların hepsi empty değil mi? Şimdi mesela bir bakalım. Evet bakın susuzluğumuz bayağı bir yerine geldi. Bir de bunları kırabiliyormuşuz. Evet şu şekilde. Oh yes. Müthiş oldu ya. E tamam, kokonatlarla bitiyor abi. Biz şey takılabiliriz yani bu şekilde. Yalnız canı nasıl dolduracağım o birazcık sıkıntı gibi. Zamanla doluyordur diye düşünüyorum. Onun dışında şey var mı? Böyle bandaj tarzı bir şey yok. Ha tonlarca şey var ya, alet var. Mesela bir crude bow yapabiliriz. Aynen ya. Şunları bir şey A ya da siper. Oo, sipere gidelim aynen. Şimdi bunu yapacağım. Sonra şuna gideceğim. Ama bunun için leather lazım. Hmm. Leather yok. O zaman crude bow yapacağım. Leather'ı hayvanlardan alacağım. Evet öyle bir şey yapabiliriz. Şimdi ben bir tane lashing yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. At gitsin. Bir de üzerine şimdi ben bir tane şey yapacağım. Crude bow yapacağım. Güzel. Hop alalım. Şu ben öldürdüm değil mi ben bunu? Aynen ölü zaten. Pişirebilir miyiz? Uğraşmayalım ya. Ee, şeye bakmam lazım çünkü. Şu arrow olayına girmem lazım. Şimdi arrow var bakın. Bir tane stone tool istiyorsun. Tamam. Şu bizim şeylerin yanına gidelim. Burada bir sürü taş var çünkü. Hmm, bir tane. İki tane. Üç tane yaparsam güzel olacak. Şimdi üç tane arrow yapalım. Aslında sipere, ha, sipere neden gitmedim? Çünkü şey istiyordun. Tamam. Ee, bir dandik bir siper yapıp aslında o tarz bir şey de yapabiliriz. Neyse arrow'a gideyim. Şöyle bir tane.
Ee, Spergam error olmuş. Tamam, onunla işim yok. Tamam, şey bitti. Çubuk bitti. Bir tane daha çubuk alalım. Şuradan halletmek istediğim... Şunları şey yapamıyoruz. Aynen. Fig tree bulmam lazım. Mesela şunlar. Ya da pine tree. Stick. İki tane olması lazım da. Biri uçtu gitti herhalde. Şu üst taraftan bakayım da. Hmm. Bakın iki tane oluyor genelde. Şurada da olması lazım ya. Neyse şuraya gidelim. Üçüncü oku da yapayım şimdi. Tamam. Arrow'u da yaptık. Tamam. Şuraya şeyleri atayım. Tamam. Şu okları alalım şimdi. Arada bir tane domuz var. Onu biliyoruz. İşte hem de şurada. Tamam. Ha, direkt böyle alabiliyormuşum. Yok artık. Tamam. İkinci oku da yedi. Yok artık. Oğlum okları ver bari. Okları alabiliyorsam. Ha, okları alacağım. Çünkü bununla ölmüyor. Ha, ölmüştü lan. Tamam. Tamam, çok çok garip oldu. Çok garip oldu. Bir yandan okları almaya çalışıyorum. Bir yandan hala vuruyorum falan. Tamam, aldım, sıkıntı yok. Şunu alırsam daha iyi olacaktır. Ha, evet, skin. Leather aldık herhalde. Güzel. Biraz daha. Bugün ziyafet var. Adam beğenmedi yani. İğrenç bu diyor. E, yapacak bir şey yok abi. Kopart kopart. Uğraşma hiç. Bitti herhalde, aynen. İki tane et, iki tane de rawhide geldi. Ha, şimdi ben bunları leather'a çevirmem için büyük ihtimalle o zaman şey yapmam lazım. Tanning rack lazım. dört wood stick, dört lashing. Adayı gene gezme vaktimiz geldi. Şimdi şuraya gidelim. Şurada bir tane de gemi var. Ona da bir gitmek istiyorum açıkçası. Aa, gece olunca bugün direkt uyuyacağım. Şey yapmayacağım. Hani uğraşmayacağım çünkü geceleri göremiyorum. YouTube şeyine de baktım. Sanki siz de göremiyorsunuz gibi geldi. Şunların büyüyeceğini zannetmiyorum. Ya da büyüyebilirler, emin değilim ama siteye ihtiyacım var. O yüzden yapacak bir şey yok. Yalnız iki tane olması lazım ya. Şu leashing de lazım. Şu pine tree devam.
Sanırsam bir tane geliyor ya ama uzunlardan iki tane. Mesela şuna iki tane. Bak gene sesler duyuyorum. Domuz var, tamam. Şuradan şey yapalım. Tamam, aldım sanırsam hepsini. dört beş tane stick var. Güzel. Zaten dört stick istiyordu. O yüzden yetecektir bize. Şuradan gidelim. Bak gene şey sesi duydum. Şu haydi yapar yapmaz zaten şeye gideceğim ya. O yılanları avlamaya gideceğim. Şimdi aa, gençler ben direkt uyusam mı ya? Şuna bakayım da. Yok, uyuyamıyorum, şey var. Abi göremiyorum da ki bir şey. Şunu atayım. Şunu alayım bir. Gel bakalım. Şurayı mı yakayım? Şurayı. Neyse burayı yakalım. Eh, light tamam. Hemen yakalım şunu. Gayret. Güzel. Bu Allah'tan şey olmuyor, kırılmıyor yani. Sonsuza kadar kullanabiliriz umarım. Şimdi etleri buraya dizebiliyor muyum abi? Oo, adamsın ya. Çok güzel lan. O zaman bir tane de şurayı yakayım. Oraya da yapalım. İki tane et var çünkü. Hmm, şöyle alayım. Bir bu kısım aslında biraz uzun sürüyor. Ya tamam, hani gerçekçi yapmak istiyorlar ama ne bileyim. Daha demin olmadı mı abi? Olmadı. Belki de sürekli yapmam gerekiyordur. Böyle sürekli tıklamam gerekiyordur. Normalde bekleyince oluyor gibi gelmişti bana. Böyle her gece yakacağız herhalde bunları. Abi yaksana şunu. Empty diyor gerçi ya. Bir saniye bir saniye. Sanki empty demişti aynen. O yüzden olabilir gençler. Biraz bir şeyler atmamız lazım yakacak. Anladım anladım. Şu an jeton düştü ama çok geç çıkamadım şundan. Ya escape deyince yapıyor, tamam. Şimdi bunu doldurmam lazım o zaman. Hmm, empty campfire. Nasıl yapabiliriz? Mesela şunu alsam. Aynen. Şimdi oldu. Hemen bir tane şey alacaksınız, halledeceksiniz. Ee, şunu alayım. Bu sayede boş alacak. Direkt şöyle. Tamam, şimdi yanacak. Sıkıntı yok. Şuradaki yengeç çok yakınlarda ama. Bakalım ölecek mi? Alev yandığı zaman.
Evet, bildiğin iki dakikadır yakmaya çalışıyorum. Hah, oldu. İyi, ada bildiğin şey oldu. Aydınlandı. Şuraya da koyalım. Sen ne alemdesin? Daha olmadı değil mi? Cooked yazması lazım aynen. Speed. Tamam. Aslında ada böyle aydınlanmışken bir şeyler yapılabilir. Bayağı aydınladı yalnız ateşler ya. Şimdi ne lazımdı bize? Ee, şu wood stickleri bırakalım. Bayağı wood stick'im varmış. Aa, lashes lazım demiştik. Şuradan. Kaç tane istiyorsun? Yine dört tane istiyorsun. Ben kaç tane yapabiliyorum? Bakın leather gördüğünüz gibi şey istiyor. Tanning rack istiyor. Ah, ben hiç yapamıyorum şu an. Ben bayağı toplayacağım gene o zaman. Şöyle açalım. Burada bir tane daha domuz var. Ona mı yardırsam? Bak abi yine geliyor ses. Şşş. Yavaş yavaş toplayalım. Şurada bir tane var. Alayım. Alayım. Hop. Rakı da al. Gel abisi. Şunları da alayım da götüreyim çünkü sıkıntı oluyor. Şuraya da sab- yarın sabah gireceğim hemen. Bakın bir trink sesi geldi. O şey et oldu anlamına geliyor. Hemen gidelim eti alalım. İyi susamışız. Çok hızlı susuyoruz ya. Bakın cooked olmuş mesela. Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi bu şeyi dolduruyor mu? Suyu doldurmuyor. Ne bileyim. Belki doldurur dedim. Şunları alalım. Ne kadar oldu şey? Bir gıdım doldu. Hemen bir tane daha alıyorum. Tamam, atıyorum. Ne kadar oldu? Yani bir nebze çoğaldı. Acaba gene çıkacak mı şeyler? Ulan benim sürekli toplamam gerekiyor bunlardan. Ki içeyim sürekli. Güzel yer var daha da. Şunları birazcık bırakalım. Şu stick'i bırakayım şuraya. Başka rocklar. Tamam. Deli gibi şunlardan toplayacağım. Rawhide'ı da atayım. Umarım bunları bir şeyler kapıp götürmüyordur. Harbiden sinir bozucu olur. Şeye devam.
Leaves lazım. Tamam. Canım çoğalmıyor ya. Bak o birazcık sıkıntı. Canı nasıl arttıracağımızı da bulmamız lazım. Hani öbür türlü tak diye gideceğiz çünkü hani bir nokta sonra lüksüm kalmayacak. Bakın gene geldi o ses. Tamam. Gideyim şu yemeği de halledeyim de. Gerçi full de ya. O yakmaya bırakabilirdik ama şu an şey lüksüm yok. Hani malzemeleri kaybetme lüksüm yok. O yüzden gideceğim. Bir şunun nasıl çalıştığını öğrenmemiz lazım. Büyük ihtimalle bizim için şey gerekecek bunu kullanabilmemiz için. Ee, bir tane daha kova lazım. Kovayı mesela üste koyarız, bir şey yaparız. O şekilde çalıştığını düşünüyorum. Ama emin de değilim açıkçası. Şuradan. Aha. Kaç oldu? on dört oldu. on altı lazım bana. Bir tane daha ver. Birazcık adanın ilerisine bakacağım. Şurada bir tane yılan var biliyorum çünkü. O yılandan biraz daha böyle kaçınmak istiyorum. Burada deli bir yarasalar var ya. Ama adamlar harbiden yapmış ya. Yani şu güzel gözüküyor şu an. <laughs> Şuraya gelelim. List aldım. on altı oldu mu? Evet oldu. Artık şey yapabilirim. Şu plank'i de alacağım. Başka var mı? Şurada da bir tane plank var. Uykum geldi mi? Ya aslında sabah olmasını bekleyebilirim hemen yatıp. Çünkü ya da bir iki gece gidelim ya aynen. Yani hiç uyumasın adam. Diğer geceyi bekleyelim. Şimdi gençler şu elimdekilerle hemen dört tane leashing yapacağım. Tamam, alacağım bunları. Tamam, bunlar da burada. Şu arka kısmı yapabilirim mesela. Aynen. Şöyle yapalım. Structures diyelim. Structures'tan tanning rack var. Loom da yapabiliyoruz burada. Loom ne işe yarıyor emin değilim ama bakmak lazım. Şunu koyalım şuraya. Güzel. Şimdi şunu aldım. Buna geldim. Büyük ihtimal C'ye basacağım. Ne? A, bandaj var. Aynen. Şu bandajdan yapabilirim ya. Neyse şu şeyi halledeyim de. Gördüğünüz gibi leather. Bu kadar.
Bir tane daha yapalım zaten hani. Ve böyle yapılıyormuş leather. Aa, şimdi bunlarla ne yapacağım diye soracaksınız. Bir tanesini bırakacağım. İkisini de bırakayım. Sıkıntı yok zaten. Çok yakınlardayız. Ee, önce bir tane şey yapacağım. Crude spear yapacağım. Attık. Ardından bu crude spear'ı şeye çevireceğim. Fishing spear gerek yok. Yemek son, sıkıntısı çekmiyoruz. Refine spear istiyorum ben. Refined bir şey çevirebiliyor muyuz? Yok. Ha. Peki. Şimdi senin için ne gerekiyor? Stone tool gerekiyor. Yaptık. Attık abi. Bir de bunu birbirlerine bağlayacağız. Çok güzel. Ve elimizde Refine Spear'imiz var. Tam bir mağara adamıyız şu an. Bunu atabiliyor muyum? Atabiliyorum valla. Şimdi ama bunu atmam. Hadi şu domuzu avlayalım ya. Bir domuz daha vardı. Biraz vahşice olacak ama. Susuzluğumuz iyice şey oluyor, artıyor. Anladım. Taşı alayım. Şuna gerek. Aha, kova. Gençler hemen şu kovayla bir deney yapmak istiyorum ya. Ben diyorum ki biz bu kovayı şeyin altına koyarsak, hani o tarz bir şey lazım anladığım kadarıyla. Mesela şu... Bakın koydu. Hah, bu kadar ya. Aa, koyduk ama neyse bakalım anlarız. Yağmur yağdığı zaman büyük ihtimalle hepsini toplayacak. O tarz bir şey. Aa, domuz arıyorduk. Bir de hafiften günü şey de oluyor. Yılan avlayabiliriz aslında. Tabii yılanı görmem lazım. Hah. Hah, şurada. Abi çok kötü ya. Bak gene bir can daha kaybettik. Bizim bandaja ihtiyacımız var. Bu vermeyecek bize şeyi. Şöyle yapsam. Bir headshot. İşte bu be. Çok güzel oldu ama ha. Aldık. Ee, demek ki okla yapsam daha mantıklı oluyormuş. Bunlar skin geliyor mu? Yok, et geliyor direkt. Ve small meat geldi. Ben bunu pişirmem bile. Da atayım. Oh. Ne işime yarayacak? Çok acıkırsam gelirim ama bak böyle yaptığıma bakmayın. Oku aldım değil mi? Aldım. Acaba yarasa avlayabiliyor muyum ya? Da çok karanlık şimdi, onu vurması harbiden sıkıntı. Şimdi domuz buralarda bir yerde olması lazım.
Biz şu şeye bir bakalım ya. Domuz yok ortada çünkü. Ha, büyük ihtimalle bir noktada göreceğim ben tekrardan bu domuzu. Şimdi şu an karanlık biliyorum, bana da karanlık. Çok karanlık. Sabaha bekleyeceğim ve domuzu da gördüm. Abi nereye gitti o? O gölgede kayboldu. Hah, şurada. Gel bakalım. Abi göremiyorum. Şu gölgeye girdiği anda gidiyor. Hadi. Hadi. Hah, sıkıştım be. Bunu sıkıştıracağım bir yerde artık. Abi hiçbir şey gözükmüyor. Net yani. Bak şurası hiçbir şey yok burada. Nereye gitti acaba ya?